Saat yedi kırk. Evet, ben bu saatte ve bu soğukta uyanmayı başarabildim. Aslında tüm detayları motorda giderken vereceğim. Beni deli mi dürttü bu saatte, ne yapıyorum? Bugünün hikayesi ne? Neden böyle bir giriş yaptım? Bunların hepsi az sonra motorda. Çünkü motorda muhabbet çıksın, anladınız mı? Yani sadece önden böyle bir video çekeyim dedim ki hani uyanacağıma inanmayanlar biraz kanıt niteliğinde olsun istedim. Yani dublör kullanmadım arkadaşlar. Bizzat benim. Bizzat erken kalktım. Kendimi deli gibi hissediyorum bu saatte konuşurken. Etraftan da insanlar geçiyor. Kapatıyorum ben. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yanımdan insan geçiyor da. Biraz utandım. Aslında videoyu kapatmıştım ama yanımdan insan gidince
Geçiş talebiniz alınmıştır.
geçiş talebimi de niye aldırdıysam araba yok zaten.
Lütfen yeşil ışık şimdi geçebilir.
Geçebilirim aslında ama şimdi olur da geçerken araba falan çarparsa kanıt niteliğimiz olsun diye. Yoruldum ya. Hayat beni yordu. Yemin ediyorum hayat beni yordu. Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden Cuma, ee, takvim günü olarak yirmi üç Aralık. Yani yılın sonuna geliyoruz. Artık iki bin yirmi ikiyi bitirmek üzereyiz. Ölmedik ama yaşıyoruz da pek sayılmaz. Böyle günün doğmadığına bakmayın çünkü e, az önceki videodan da anlaşılacağı üzere ben bugün biraz erken çıktım evden. Tam böyle gece kafamı yastığa koydum, yatacağım. Dedim ki e, yarın dedim yağmur yok. Ben dedim neden e, sabah dedim kahvaltı yapıp da işe gitmeyeyim ki? Neden gitmeyeyim ki dedim yani. Sahile dedim gidip dedim bir çay dedim bir simit dedim neden yapmayayım ki dedim. Ondan sonra işte elim böyle bir hava durumuna gitti. Hava durumunu açmak istedim. Baktım böyle işte yedi derece gözüküyor mevcut hava durumu. Sabah sekiz dokuz arası iki üç derecelerde gösteriyordu tahmini. Sonra bir hevesim kırıldı. Kırılmadı değil. Dedim ki ben dedim bir yarım saat kırk beş dakika daha uyurum. Neden ki gideyim üşüyeyim. Hani çay dedim, simit dedim kaçmıyor sonuçta baktığınız zaman istediğiniz zaman istediğiniz yerde yapabilirsiniz. Şunu kapatayım da ses ya, ya var ya var ya böyle kaldırıp indirebiliyorsunuz. Neyse. Ee... <laughs> bu özelliği bu özelliği ölene kadar savunacağım arkadaşlar. Çünkü zamanında çok haksızlık yapmıştım ben bu özelliğe. Ne gerek var dedim, elle de yükseltirsin, elle de alçaltırsın. Manuel yani. Ee, ama aslında giderken de yükseltebildiğini düşündüğün zaman çok güzel bir özellik. Neyse. Ne diyordum? Ha, çay dedim, simit dedim, kaçmıyor ki dedim. Ben dedim neden ee, sabahın dedim işte e, yedisinde falan böyle bir saat erken kalkıp dedim. Uykumdan feragat edip dedim. E, neden dedim sahile üşümeye gideyim ki? Çünkü hani bu etkinlik benim için e, hava durumuna baktıktan sonra kahvaltı yapmaktan ziyade üşümek etkinliği oldu benim için. Sonra dedim işte hevesim kırıldı. Dedim bir story atayım. Arkadaşlar dedim beni cesaretlendirsinler.
Oh, lan Doblo dur, sabah sabah ağzımızın tadını kaçırma, üşümeye gidiyoruz ya. Ya abi soğukta da kaza yapılmaz biliyor musunuz? Hani Allah korusun tabi de e, düşünsene araba çarpacak, yatacaksın, yerler buz. Asfalt nasıl öyle buz hani. Yatacaksın, e, soğuk çekiyor. Yani otursan şurada on dakika affedersiniz cırcır olursunuz yani. E bir de adam çarptığını düşün, iki seksen uzandığını düşün. Başına adamlar toplanacak falan, dayılar. Dur kafayı kaldıralım, yastık koyalım, dur. Bacağı kaldıralım, kan gitsin. Oo gittik, sakat kaldık. Neyse sinirlendim bak. Lan Doblo. Ama Doblo beni bak sabah sabah benim, ben değişik konulardan bahsediyordum. Sabah sabah benim bütün şeyimi kaçırdı. Neyse toparlıyorum arkadaşlar. Ha şey işte story attım. Ha aklıma geldi. Story attım. Dedim ki arkadaşlar beni cesaretlendirir misiniz? Yani e, şey değilim çünkü. Hevesim dedim kırılmasına ramak kaldı. Beni dedim heveslendirin ya. Ben dedim sabah kalkın sahile gidin. Heveslendirsinler diye yazdık. Sonra bir mesajlar geliyor. Sabah yedide kalk işte beni bilmem ne yapsınlar. Yat deli misin manyak mısın? O sürede de yatarsın uyursun. Uyku daha güzel. Oğlum ben cesaretlendirilsin dedim. Gelen mesajlara bak. Yok hava buzlar. Ondan sonra işte aradığım, aradığım o iki üç tane mesaj geldi. Bu arkadaşlar örgütlenip yazmışlar muhtemelen. Ya da hepsi birbirinden bağımsız bilmiyorum. Ankara'dan o yiğit yazdı. O yiğit. Dedi ki ekran görüntüsü atmış Ankara'dan. Dedi ki abi yedi derece çok yüksek bir sıcaklık. Burası eksi iki derece demiş, ekran görüntüsü atmış. Ondan sonra dedim ki ulan Ankara yedi derece, ben şey Ankara dedim eksi iki derece. Ben dedim yedi dereceye lakluk yapıyorum. İnsanlar yedi dereceye bulsa gezecekler. Sonra ben bir gaza geldim. Dedim ki oğlum ben yedi derece var ya dedim denize bile girerim lan bu sıcaklıkta dedim. İşte o sıra biraz abarttım ama e, sonra toparladım. Dedim ki evet sabah dedim şey yapılabilir. Onun arkasından bir mesaj daha Ankara'dan yine. Yine arkadaş demiş ki abi keşke burası da e, yedi derece olsa ama işte ben de yarın işe gitmek zorundayım. Eksi bir derece atmış o da. O muhtemelen farklı bir ilçesinde Ankara'nın. Dedim ki Ankara, Ankara çok dertli bir şehrimizmiş. Yani ben burada onu anladım o noktada. Ah öldüm galiba. Motor geliyor. Gelmiyor. Ankara dedim çok böyle dertler şehriymiş yani. Biz de kendimize derdimiz var sanıyoruz. O ikinci mesajdan sonra ekstra bir şey oldum ben. Dedim ki of ya dedim kahvaltılık hava. Bu sıcaklar dedim nasıl kaçırılabilir? Ondan sonra işte tam niyetlendim. Zaten hani niyetlenmeye yer arıyordum. Dedim ki evet gideceğim ve sahilden dedim story'mi atacağım. O story'mi attığım zaman da diyeceğim dedim bu bana inanmayan, arkamda durmayan, sabah kalkar mısınlar, işte ee, beni bilmem ne yapsınlar, kalkarsanlar, işte bir sürü şey yazan arkadaşlar dedim. Bir dedim utanır mı? Bir dedim utansınlar dedim. Benim dedim arkamda inanan, bana güvenen milletimiz var dedim. Oğlum siyasetçi olmak kolay lan. Vallahi bak bir anlık gaza bakıyor bak nasıl gaza geldim gördün mü? Nasıl konuşuyorum. Düşün beni kürsüye koy çıkart. Konuşayım abi.
Konuşayım yani. Yani motosiklet kullanıcıları bana oy verse meclise gireriz zaten. Neyse ya her konunun ucu niye siyasetten giriyor ben anlamıyorum arkadaşlar. Kendim, kendi kendime konuşuyorum, yine siyasete giriyorum. Bakkala ekmek almaya giriyorsun, yine siyasete giriyorsun. Girmeyeceğim ve şu an konuyu burada kapatıyorum. Bu konuyu burada kapatıyorum. Kapattım, evet. Bugünün hikayesi, yani özeti, e, Instagram'ımı takip etmeyenler için bu. Edenler için de arka planı söyledim tabii. Ha bu bir de bir tek mesaj geldi. Bir tane daha dedi ki Bolu'danım abi ben dedi. Bolu'da dedi eksi dört derece dedi. Keşke dedi burada da deniz olsa da dedi ben de dedi gitsem kahvaltı yapma. Bu, de, bu dedim hani bu okey ya dedim. Bu dedim benim için büyülü bir cümle. Yani insanlar tercih meselesi yapamayacak şehirlerde yaşıyorlar. Deniz yok. Ankara'da da yok bu arada. Hem soğuk hem denizleri yok. İsteseler de sahile kahvaltıya gidemiyorlar. Şöyle de bir şey oluyor. Şimdi erken kalktığınız zaman böyle uykusuz kalıyormuşsunuz gibi bir algı ulaşıyor ya. Bunu önlemek için ben normalde şimdi sekiz çeyrekte kal, sekizde alarm kuruyorum. sekizi çeyrek geçe yataktan çıkıyorum. Şimdi tam tersi bir saat öncesi işte yediye alarm kurdum. yedi çeyrekte yataktan çıktım. Gece de normal şartlarda ben bir buçukta falan yatıyorum. Bazen ikiyi buluyor. Bir saat erken yattım. O bir saati sabaha atıyorum. Kendimi sekizde kalkıyormuşçasına programlayacağım. İşte o bir saat oraya yedirdim. Oradan mahsup ettim. Muhasebe terimleri bunlar, herkes bilmez. Mahsup ettim oradan. Yani yataktan çıkıp yola çıkmayı başarabildim bu sebeple. Ben gideceğim, bir çayımı içeceğim. Bununla beraber bir e, simidimi yiyeceğim. E, ondan sonra işime geçeceğim. Çok fazla saatle işim yok yani, böyle uzun saatler oturayım, bir saat oturayım falan. Üşürüm zaten. Üşürüm. Üşürüm yani, hava soğuk. Bazı şeylerin değeri bilinmiyor arkadaşlar gerçekten. Bazı şeylerin değeri bilinmiyor ya da hak ettiği değeri alamıyor diyelim. İki türlü de olur ama genel olarak öyle diyebiliriz. İstanbul gibi bir şehirdeyiz. Her türlü imkanın olduğu ama sabahları kalkıp ucu ucuna işe yetişmeye çalışıyoruz. Kendimize vakit ayırmıyoruz. Günümüzün zaten sekiz dokuz saatini uykuya ayırırken sekiz dokuz saatte olmuyor bende ama neyse, genel insanlardan hani standart bir insandan yola çıkarak sekiz dokuz saatini uykuya ayırırken, işte iki saatini yemeğe ayırırken, tam dokuz saatini de patronlara ayırırken kendimiz için ne kadar zaman bırakıyoruz geriye, bunu düşünmek lazım. Yani dokuz, dokuz, dokuz uyku öyle, dokuz, dokuz, on sekiz, iki saat yemek dedik, on sekiz, yirmi, dört, dört saatimiz var. O dört saatte ne yapacaksın? Yani kendine nasıl bir vakit har- Oğlum düşündüm şimdi de yaşamıyoruz lan biz. Oğlum biz yaşamıyoruz. Ana, hafta içi bana dört saat kalıyor. Şimdi şey diyor, adam olana çok bile. <laughs> Adam olana çok bile. Cidden ha. Bak bunu düşününce arkadaşlar kendinize gelin. Bu bir motivasyon konuşması. Bana kimse dün gece böyle motivasyon konuşmaları yapmadı. Anca dediler ki işte Ankara'da eksi üç derece, beş derece. Böyle kıyasla yola çıktık. Ee, kazandık mı? Kazandık ama ben sizi daha böyle bir motivasyon vari konuşarak bu konuda e, cesaretlendirmeye çalışıyorum. E, senenin tam tamına bir buçuk gününde böyle etkinliğe imza atıyorum ve bir buçuk gününde, yanlış duymadınız. Çünkü o yarım gün şey oluyor genellikle, Ee, niyetleniyorum. Sabah kalkıyorum, uyanıyorum. Sonra diyorum ki ya of, bu saatte, bu saatte kalkılır mı ya diyorum. Yataktan çıkılıp, ay nereye gittim ki ben? Buradan yol var sandım, yok muymuş? Var mı? Anlamadım ki. Başım döndü. Uyanamadım mı? Oğlum bir şey diyeceğim. Niye o kadar trafik var? Benim kendime ayıracağım zamandan bir on dakika daha rötarlı yiyeceğiz yani. Ha. Oho! Yemin ediyorum ızdırap ya. Az önceki İstanbul için söylediklerimi geri alıyorum. İşte bu be. Işık yanar yanmaz kornaya bastım. İşte bu. İstanbul trafiğine böyle böyle adapte oluyoruz. Cam buharı yaptı konuşmaktan. Bugün çenem düştü. Ha, mesela şu andan itibaren iz, yani şu ana kadar izleyen arkadaş varsa geriye dönüp bir düşünsün ne konuştuğumu. Boş, hiçbir şey yok ama izlediniz mi? İzlediniz. Hayat da böyle işte. Kaç yaşındasın? otuz yaşındasın. Geriye dönüp baktığında elle tutulur ne yaşadın? Hiçbir şey yaşamadın ama yaşadın mı? Yaşadın. Of Allah'ım. Allah'ım, güneş doğmadan neler doğdu böyle. Böyle laflar söyleyince arkasına TikTok müziği koyup paylaştım geliyor ya. Hayat geçiyor, zaman geçiyor, tutamıyorsunuz. Ne yaparsınız en fazla? Düşünün yani. Şimdi aa, dediniz ki ben bu anı durdurmak istiyorum. Ben bu anı durduracağım. Ben bu andan öteye gitmek istemiyorum. Kolunuzdaki saatin pimini çektiniz. Saati durdurdunuz. Saat durur mu? Saat durur mu? Evet, saat durur. Sizin saatiniz durur. Zaman durur mu? Zaman durmaz. Şu dayının zamanı durmaz. Arkadakinin durmaz. Yürüyen dayının durmaz. Ortalığı temizleyen dayınınki durmaz. Durmaz. Bir tek sizin saatiniz durur. Yani o yüzden siz nasıl yaşarsanız, siz zamanı durdurup tabiri caizse bomboş yaşarsanız, evet sizin için zaman durmuş sayılabilir. Ama siz dururken başka insanlar hayatlarına bir şeyler katıyor olabilir. Onlar daha farklı yaşıyor olabilir. Daha güzel ya da daha kötü yaşıyor olabilir. Ama onlar için zaman durmuyor. Of be! Aman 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 neler yapıyorum ben bu sabah. Oğlum buhar yaptı tam da önümü gözümün ortasında. Ya ben, benim de böyle konuştuğuma bakmayın ha. Vallahi sabahın köründe kalkıp işe gidiyorum senelerden beri. Başka da hiçbir şey yaptığım yok. YouTube'u bile adam gibi yönetemiyorum işte. Siz düşünün. Şuradan sahip. Aa şuradan para çekeyim ya. Şimdi nakitim olmayabilir üstümde. Nakitim yoksa simit alamam, simit alamazsam kahvaltı yapamam, kahvaltı yapamazsam buraya gelmemin hiçbir anlamı kalmaz. Bu ne? Oo. Diskolu. İşte bu be. Aradığım gençlik, aradığım bankamatik şekli be. Aa. Yol kapalı. Bir şey diyeceğim. Sahil yok. Sahili kapatmışlar. Of korktum ya. Korktum gerçekten yani. Sahili çalmalarına korkmadım da. Benim erken uyanıp boşa uyanmama, yani boşa erken uyanmama korktum. Neyse ki öyle bir şey olmamış. Şu dörtlümü yakayım. Normalde buraya motor girmiyor galiba. Bir dakika, simit mi yok?
Oğlum simitçi dayı bile uyanmamış ki. Aa, simit yok. Ana. Lan şeyleri kaldırmışlar. Oturmalıkları kaldırmışlar. Ana. Simit de yok. Şu an hayal kırıklığına uğradım ya. Öyle böyle hayal kırıklığına uğramadım. Baya baya hayal kırıklığına uğradım. Aa, dayı simit almış. Sorayım mı? Pardon abi, bir şey soracağım. Ben simidi nereden aldın? Bu tarafta yok.
Köşe görsen.
Uzak mı?
Yok, şu köşeye geç gör.
Ha, köşede mi? Eyvallah, sağ ol. Ulan simit bile alamıyorduk ya. Dayı da der ki gel bir ısıtırayım ucundan. Azıcık vereyim der insan. Onu da demedi. Hemen hemen simitçinin yerini göster. Belki param yok. Belki yol yapıyorum bana bir ısırık simit ver diye. İnsanlık bitmiş. Boş yapma demiş. Yanında çay love yazmış. Bugün de bitti gram akıllandık mı? Hayır. Has siktir. Kendimi gördüm. Bugün de bitti gram akıllandık mı? Hayır. yüz liraya yirmi kırk tane. Evet, kırk tane simit. Aa dayı. Martıyı bırak dayı. Yenmez onun et. Aa, dayı martıyı yakaladı. Dönercidir belki. <laughs> Bak bak bu da önü. Aa, balık yemiyor. Oğlum önünde balık zıplıyor, yesene. Manyak. Geldim arkadaşlar ben. Üf, Forza da Forza. Ha, baksana. Bunu da bir ara incelemesini yapacağız da bakalım ne zaman yaparız. Bak simit aldım, vallahi yalan yok. Şimdi buradan çayımı da çıkaracağım. Evet bak çayımı da çıkardım. Çay, simit. Nasıl ikili? Mükemmel ikili bence. Şöyle yapalım. Bakayım kimse bakıyor mu? Kimse bakmıyor. Hemen, hemen çek. Tamam. Şu kapak resmi çıktı. Arkadaşlar ben kapatıyorum şimdi. Kendinize iyi bakın. Haydi bay bay. Kendinize vakit ayırın. Görüşürüz.
Set my heart afire. Yeah.